Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kasım ayının değerlendirmesini yapacağız. Genel bir değerlendirme yapacağız. Biliyorsunuz her ay sonunda o ayın Borsa İstanbul hisseleri nezdinde genel bir değerlendirmesini yapıyoruz. Hani hangi hisseler en çok yükselmiş, hangi hisseler en çok düşmüş, hangi sektörler en fazla yükselmiş, hangileri en fazla düşmüş gibi analizler yapıyorduk ay sonlarında. Bugün de yine aynı analizi yapacağız. Fakat ona ek olarak şöyle de bir analiz yapacağız. iki bin yirmi yılının başından beri değişimleri de inceleyeceğiz. Aynı zamanda iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılının, yani yaklaşık yirmi üç aylık, iki yıllık bir süreyi de değerlendireceğiz. Bu iki yıllık süreçte kaç hisse negatif yazmış, kaç hisse pozitif yazmış, bunları inceleyeceğiz. Önce ana metne dönelim. Kasım ayına dönelim. Yani Kasım ayındaki değişimler ne olmuş? Öncelikle şuna bakalım. Kasım ayında endekslerimiz, işte döviz de değerleri ne olmuş? Bunlara bakalım. Bakıyoruz bist yüz endeksi arkadaşlar Kasım başında bin yüz on iki nokta otuz yedi iken Kasım sonunda bin iki yüz seksen üç nokta elli sekiz. Hani Kasım sonunu yüzde üçlük bir e, negatiflikle kapattı biliyorsunuz bist yüz. Yani ayın son gününde çok büyük bir düşüş yaşadı. Fakat uzun vadede düşündüğünüzde, yani o bir aylık sürede düşündüğünüzde bakıyorsunuz ki yine de bu düşüşe rağmen bist yüz Kasım ayını yüzde on beş nokta otuz dokuzluk bir artışla kapatmış. Yani siz şunu basitçe düşünebilirsiniz. Siz eğer Türk borsasında Kasım ayında yüzde on beş nokta otuz dokuzdan daha düşük gelir elde etmişseniz siz bist yüze göre başarısız işlem yapmış oluyorsunuz. Yani bist yüzden daha fazla kazanmanız beklenir. Eğer başarılı bir yatırımcıysanız benim gözümde bist yüzden daha fazla kazanmanız gerekir bu bir aylık süreçte. Tabii uzun vadede illaki daha fazla kazanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. bist yüze hatta fark atmanız gerekiyor diye benim fikrimi söyleyeyim. Gram altına bakalım. Gram altın Kasım başında beş yüz altı T L iken Kasım sonunda dört yüz kırk yedi T L olmuş. Yani yüzde on bir nokta yetmiş yedilik bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Gram altında bu düşüş nereden geliyor? Gördüğünüz gibi ons altının dolar cinsinden bu biliyorsunuz. Ons altının yüzde beş nokta on beşlik bir düşüşü oldu küresel piyasada. Aynı zamanda doların arkadaşlar Türk lirasına karşı değerinde ise sekiz nokta otuz dört iken yedi nokta seksen bire düştü. Yani hem dolar da düştü hem ons altın da düştü. Dolayısıyla gram altın, yani Türk lirası cinsinden olan altın yüzde on bir nokta yetmiş yedilik bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Bu düşüş, bu düşüş bist yüze mi kaydı acaba? Bilemiyoruz. Bunu uzmanlar daha iyi yorumlar. Fakat yabancı yatırımcının gelmesiyle birlikte e, politika faizinin artmasıyla birlikte bir yurt dışındaki yatırımcıya bir e, güven sağlandı yorumları yapılıyor ve dolayısıyla bist yüze bir para kayması oldu şeklinde yorumlar var. Aynı zamanda arkadaşlar şimdi Kasım ayının hisselerini değerlendireceğiz. Yani Borsa İstanbul'daki hisselerin Kasım ayı değişimlerini inceleyeceğiz. Şöyle bakıyoruz. Ben bunu arkadaşlar İş Yatırım'ın ve Stratejik Menkul Değerler Anonim Şirketi sitelerinden alıyorum bu verileri. Siz de oralardan indirebilirsiniz. Bakıyoruz Kasım ayında arkadaşlar yüzde iki yüz beş artışla en fazla yükselen Safkar Ege Soğutmacılık. Daha sonrasında yüzde yüz on üç nokta altmış birlik yükselişle Bomonti Elektrik arkadaşlar, B M E L K kodu. Sonrasında yüzde yüz yirmi Marka Yatırım Holding, yüzde yüz on yedi Kasa, yüzde yüz sekiz Rodrigo Tekstil, yüzde seksen yedi Diritex, Diriliş Tekstil, yüzde yetmiş sekiz İz Tarım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle ortalamasına bakalım. Bütün hisselerden eşit miktarda alma şansımız olsaydı bakıyoruz ortalamasına yüzde on iki nokta otuz bir. Bakalım BIST'ten fazla mı? BIST endeksinden fazla mı? Değil. BIST endeksinden daha düşük seyretmiş. Genelde daha yüksek seyrediyordu diye hatırlıyorum. Bakıyoruz şimdi en düşük olanlara arkadaşlar. En düşük olanlara. Euro Menkul yatırım ortaklıklarında arkadaşlar yüzde otuz sekizlik bir düşüş yaşamış Kasım ayında. Bunu incelemek lazım. Acaba Eylül-Ekim ayında çok yükseldi de bir düzeltme sonucu mu böyle oldu? Bunları da tabii incelemek lazım. Bakıyoruz Atlantis yatırım ortaklıkları yüzde yirmi dokuz, neredeyse üçte biri düşmüş. Kiler gayrimenkul yatırım ortaklıkları, bununla ilgili ne iş yapar videosu gelecek yakın bir zamanda arkadaşlar. Kiler G Y O bir takipçimiz istemişti. E, yakın bir zamanda videosu gelecek. Bu da yüzde yirmi altı düşmüş. Formet Çelik Kapı ve Burçelik Vana Sanayi İnşaat Malzemeleri ikisi de yüzde yirmi altı ve yüzde yirmi beş sırasıyla düşüş yaşamış. İttifak Holding, Euro Trend Yatırım Ortaklığı. Bu Euro, Euro Trend'de bir sıkıntı var herhalde. Bu ay bayağı düşmüşler. Demek ki daha iki üç ay önce daha fazla yükselmişler şeklinde yorumlayabilirim bunu. Bir düzeltme sonucu böyle olabilir. Burada bakıyoruz iki tane gayrimenkul yatırım ortaklıkları var. Peker ve Ak Merkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklıkları yüzde on altı ve yüzde on beş sırasıyla düşüş yaşamış arkadaşlar. Bakın İzmir Fırça yanlış hatırlamıyorsam geçen ayın en fazla yükselen hissesiydi. yüzde on dört düşmüş bu ay. Şöyle bakıyoruz kaç tane hissemiz düşüş yaşamış. Bakalım kaç hisse düşüş yaşamış. doksan dokuz tane hisse arkadaşlar Kasım ayını düşüşle kapatmış. Bakalım kaç tanesi yükselişle kapatmış. Şöyle indirelim aşağı. Evet bakalım kaç tane hisse, bayağı da hisse yükseliş yaşamış arkadaşlar. Evet görüyor musunuz? Bayağı üç yüzü geçtik. Biraz fazla gittik. Evet. Evet. iki yüz seksen dokuz tane hissemiz pozitif yazmış ve altı beş tane hisse de aynı seviyede kalmış arkadaşlar Kasım başından beri. Yani Eylül, düzeltiyorum, Ekim son kapanış fiyatıyla Kasım son kapanış fiyatı arasındaki farklardır bunlar. Evet şimdi sektör bazlı bir inceleyelim. Hangi sektörler en fazla yükselmiş? Bakıyoruz arkadaşlar, dayanıklı tüketim yüzde kırk dokuz nokta on altı ortalamayla Kasım ayını yükselişle kapatmış. Dayanıklı tüketim yüzde kırk dokuz nokta on altı, yedi tane şirket. Gayet iyi dayanıklı tüketimin ayı olmuş bu ay. Hemen dayanıklı tüketim hisselerini şuradan seçelim. Bakıyoruz Safkar Ege Soğutmacılık zaten dayanıklı tüketimdeydi. iki yüz beş artmış. En düşük artan Arçelik yüzde bir nokta kırk bir artmış. İhlas Ev Aletleri yüzde dört nokta elli beş. Bunlar BIST yüzün altında kalmış artış bakımından. Vestel Beyaz Eşya, Vestel Elektronik yüzde on beş ve yüzde yirmi artmış. Klimasan yüzde kırk. Alarko Carrier yüzde elli yedi artmış dayanıklı tüketimde arkadaşlar. Hava yolları ve hizmetleri de yüzde otuz beş artmış. Çok fazla ucuz olduğu düşünülüyordu geçen aylara göre ve BIST yüzdeki o inanılmaz artışın etkisi Bunları etkilemiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım ulaştırma lojistik de keza aynı şekilde yüzde otuz bir artış sağlamış. Otomotiv lastiği yüzde yirmi beşlik bir artış. Çimento hisselerinde on dört tane hisse varmış. yüzde yirmi dörtlük bir artış söz konusu. Evet, endüstriyel tekstil, bunda Rodrigo'nun etkisi vardır diye düşünüyorum. yüzde yirmi üç nokta seksen bir artış. Hemen bakalım endüstriyel tekstil. Endüstriyel tekstil Rodrigo var mıydı burada acaba? Yok, burada Rodrigo yok galiba. Evet, Aks, Aksa diyor. Kortsa ve Sasa Polyester endüstriyel tekstil sektörlerindeymiş arkadaşlar. Bu arada bu sektörleri iş yatırım sitesinden hani bu şekilde in-, indirdim. Bakıyoruz yine ne var? Gıda yüzde on beş, otomotiv yüzde on beş, perakende ticaret yüzde on üç. En fazla düşenlere bakalım bir de. bist yüz bu kadar yükselmesine rağmen en fazla düşenler Boya. Geçen ayın en fazla yükselenleri, geçen ayın şampiyonu Boya bu yılda en fazla düşen olmuş yüzde sekizde. Pazarlama yüzde üç, yüzde altı düşmüş. üç tane hisse senedi varmış. Bilgisayar toptancılığı da yüzde dört nokta yirmi dokuzu düşmüş. İletişim cihazları yüzde iki nokta doksan dokuz. Elektrik makineleri üretimi yüzde sıfır nokta seksen dört düşmüş ve inşaat malzemeleri de neredeyse yatay seyretmiş. yüzde sıfır nokta yirmi bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Gerisi gördüğünüz gibi hepsi pozitifle kapatmış. Maşallah güzel bir ay olmuş. Ay sonunda da muhtemelen kar satışlarından kaynaklı bir e, düşüş meydana geldi arkadaşlar bist yüz endeksi nezdinde. Şimdi bir de şöyle bir analiz yapacaktık. Biz iki bin yirmi yılı başından itibaren, yani biz buraya pandemiyi de dahil ediyoruz. iki bin yirmi yılının başından itibaren şu an olan hisselerin, şu an işlem gören hisselerin arkadaşlar değişimleri ne olmuş? Hangi hisse ne kadar yükselmiş? Bunları inceleyeceğiz. Şöyle geliyorum ben iki bin yirmi değişim. Bunu hazırlamıştım ben zaten. Şurada da arkadaşlar şu hisseler, şu hisseler yanlış bilmiyorsam iki bin yirminin başı, yani iki bin yirmi yılı içerisinde halka arz oldu. Şu beş hisse, bunlar analiz dışı. Bu hisselerin de arkadaşlar belli bir zamandan sonra değerleri yok. Muhtemelen bu şirketler batmış. Dolayısıyla ben bunları da analiz dışı yapıyorum. Yani bunlar şurada değişimi yüz, eksi yüzde yüz olacak. Hani bunlar ile ilgili Umpaş, Memsa, Umpaş, Memsa bunlar battı arkadaşlar. Ben battı diye biliyorum. Koddan çıktılar yani. Dolayısıyla analizime bunlarsız devam edeceğim. Haberiniz olsun. Evet, iki bin yirmi yılında arkadaşlar taze kuru gıda yüzde üç bin altı yüz bir artmış. Bomonti elektrik mühendislik yüzde iki bin yüz yirmi altı. Kent gıda yüzde iki bin. R T A laboratuvarları yüzde bin sekiz yüz elli üç. Acayip artışlar bunlar. Acayip artışlar. Yani bin liranı senin ne kadar yapar bu? bin liranı on sekiz bin, on dokuz bin lira yapar. yüzde on sekiz, yüzde bin sekiz yüz elli üç artmış. Senin bin liranı on dokuz bin lira yapar. Bir yıl bile bitmeden, bir yıl bile dolmadan acayip rakamlar bunlar. Bakın yine binin üzerinde olan hisseler var. Uzertaş, Boya Sanayi. Şurada şunu ben dondurayım ki en üst şeyi görelim arkadaşlar. Evet. Aşağı indikçe gözüksün. Bakın Megap var yüzde yedi yüz yirmi beş, Serve Film Prodüksiyon var yüzde dokuz yüz altı. Güzel artışlar var. yüzde beş yüzler var. yüzde dört yüzler, üç yüzler. Yani şu an yüzüncü sıraya geldim. yüzüncü sırada bile, yüzüncü en fazla yükselen de bile yüzde iki yüz yükseliş var. Gidelim mesela iki yüzüncü en fazla yükselen hisse hangisiymiş? iki yüzüncü en fazla yükselen yüzde doksan altı, yani dört yüz tane hisse olduğunu varsaysak arkadaşlar en ortadaki hisse bile, yani yüksel, yani en yükselen iki yüzüncü hisse veya en az yükselen iki yüzüncü hisse bile yüzde doksan altı yükselmiş. Düşünebiliyor musunuz? Bakın üç yüzüncü sıraya geldik. üç yüzüncü sırada bile bakıyoruz. Derimod var. Üstünde Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklıkları yüzde otuz sekiz, yüzde otuz yedi artış. Bakın neredeyse bitecek. Evet, gördüğünüz gibi iki bin yirmi yılında negatif yazan şu ana kadar yaklaşık on bir ayda negatif yazan yirmi yedi tane hisse var arkadaşlar. Geri kalan hepsi pozitif yazmış. En fazla düşen hangisiymiş? Metro Yatırım Ortaklığı yüzde elli üç nokta altmış altı düşmüş iki bin yirmi yılının başından itibaren. İhlas Ev Aletleri yüzde kırk bir nokta yirmi bir düşmüş. Pegasus Hava Taşımacılığı yüzde otuz üç düşmüş. Tav Holding yüzde otuz, Tüpraş yüzde yirmi sekiz, Akbank yüzde yirmi beş düşmüş. Smart Yazılım, Smart iki Yazılım yüzde yirmi üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık dört yüz hisseden düşen iki bin yirmi yılında negatif yazan sadece yirmi yedi hisse var ve yüzde üç binler, yüzde iki binler, yüzde bin artışlar söz konusu. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu kadar yüksek artış potansiyeli sağlıyor borsa size. Geliyoruz şimdi arkadaşlar, bir de şöyle bir şey denedim ben. iki bin on sekiz sonu yani iki bin on dokuz yılını ve iki bin yirmi yılını kapsadım. Yani iki yıllık süreçte en fazla artan hisseler hangileri? Bunları incelemeye çalıştım. Burada da yine iki bin on dokuzun başından itibaren şu hisseler arkadaşlar, bu buradaki hisseler artı, buradaki hisseler halka, halka arz olmuş. Dolayısıyla bunlar yer almayacak analize ve aynı zamanda yine o deminki hisseler ve bunların e, toplamı Unpaş ve bu Egeli ve bu diğer e, Memsa'da aynı şekilde analizde yer almayacak. Bunlar e, zarar ettiği için bunları eksi yüzde yüz olarak e, düşünmemiz gerekiyor. Hani şurada demiştik ya, ne demiştik? Şöyle gelelim. Kaç tane hisse negatif yazmıştı bu yıl? yirmi yedi hisse negatif yazmıştı. Şu hisselerde battı olarak düşündük. otuz iki hisse olmuş oluyor arkadaşlar. Hani böyle düşünün. Hani o batan, batan hisselere pek bulaşmak istemiyorum. Hani mahkeme süreçleri falan var onların diyebiliyorum. O yüzden biz el, yani kalan sahalar bizimdir yorumuyla mevcut hisselerden devam edeceğiz. Bakıyoruz iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında en fazla değişen hisselere yine Bomonti Elektrik yüzde beş bin sekiz yüz otuz yedi yükselmiş iki yılda. Buzertaş Boya Sanayi yüzde beş bin üç yüz. Görüyor musunuz? Bakın yüzde binin üzerinde kaç tane hisse var? Evet, bakıyoruz. otuz yedi tane hisse var. yüzde binin üzerinde. Yani neredeyse hisselerin onda biri yüzde binin üzerinde yükselmiş arkadaşlar. Bakıyoruz yüzde beş yüzün üzerinde yükselen kaç hisse var? yüzde beş yüzün üzerinde yükselen doksan altı hisse var. En yukarıdaki bir, bir satırı çıkartacağız. doksan yedinci sıradaysa doksan altıncı hisse oluyor. doksan altıncı sırada arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Dörtte biri hisselerin dörtte biri yüzde beş yüz ve daha fazla artış yaşamış. yüzde iki yüzün üstüne bakalım. yüzde iki yüz, yüzde iki yüz. Evet, Brisa, Brisa dört yüz hisseden yaklaşık olarak iki yüz otuz altıncısı yüzde iki yüz artmış. Negatif yazan var mı? Bakıyoruz negatif yazan o dört beş hisse haricinde bir de burada dokuz tane hisse var. iki yıl boyunca yani iki bin on dokuzun başında almış olsaydınız şu an yine elinizde tutuyor olsaydınız burada dokuz tane hisse mevcut. Türk Hava Yolları yüzde yirmi dokuz zarar, Halkbank yüzde yirmi üç zarar, İş Finansal Kiralama yüzde yirmi bir zarar, Tekfen Holding o, o tarihe göre yüzde yirmi zarar, Tüpraş o tarihe göre yüzde on iki zarar. Görüyor musunuz? Büyük şirketler. Büyük şirketler zarar yazmış. Bunların da hikayesi var biliyorsunuz zaten. Halkbank'ın davası var. Türk Hava Yolları pandemiden çok fazla etkilendi. Bu İş Finansal Kiralamanın muhabbetini bilmiyorum. Tekfen Holding'de iki yıl önce yaptığı muazzam kar ve muazzam istikrardan sonra bir e, düşüş yaşadı ve aynı zamanda pandemiden de etkilenen şirketlerden birisi yine Tüpraş. E, petrolün düşüşüyle yine pandeminin etkisiyle düşüş yaşayan şirketlerden birisi. T A V Holding de keza yine aynı şekilde pandemiden etkilenen şirketlerden birisi. Gördüğünüz gibi bunlar da düşüş yaşayan şirketler. Burada katmerciler arkadaşlar yüzde sıfır nokta altı ile neredeyse aynı kalmış. Akbank'ta yüzde ikilik bir artış e, sergilemiş iki yılda. Garanti'de, Anadolu Efes'te gördüğünüz gibi iki yılda çok fazla artış e, var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binin üzerinde, yüzde binin, yüzde iki binin, yüzde beş binin üzerinde iki tane hisse var. Yani borsanın darphane olduğunu, borsada sabrettiğiniz zaman ne kadar fazla para kazanabileceğinizi gösteren bir done bu diye düşünüyorum. Borsada arkadaşlar e, Kasım ayındaki hisselerin, iki bin yirmi yılındaki hisselerin ve iki bin on dokuz iki bin yirminin bileşik getirilerini değerlendirdiğimiz videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bir like'ı çok görmeyin. Yine abone olursanız ve diğer videolarımızı da takip ederseniz aynı şekilde bizi motivasyon amacıyla seviniriz. Biz de motive olmuş oluruz ve sizlere daha kaliteli içerikler sunmaya çalışırız. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.